Gerçekler Dünyası'na hoş geldiniz. Emekliyi sevindiren ödemeler başlıyor. Biliyorsunuz çok zor durumda olan ve yoksulluk sınırının altında olan, geçinmekte zorlanan, yetim, yaşlı aylığı alan, engelli, yani çok kısıtlı bir şekilde sosyal destekle yaşamını idame eden kesimler. Sizlere güzel haberim var. Hani o iki milyon haneye bin liralık ödeme olacaktı ya, işte o ödeme için start verildi. Emekliyi sevindiren ve emekliyi gerçekten mesut edecek olan bu adım şu anda start aldı. Emekliyi sevindiren bu ödemeler, yani bin T L'lik bu ödemeler için adımlar değerli izleyenler atılıyor. Her sosyal iki milyonluk her sosyal bu haneye biner liralık para yatırılacak. Para yatırmak için gitmenize gerek yok. Eğer sizin bu durumunuz daha önce Sosyal Güvenlik Müdürlüklerince tespit edilip kayıtları altına alındıysanız ve daha önce bu şekilde bir ödeme size tevdi edildiyse ve aldıysanız o zaman size bu paralar hesaplarınıza otomatik yatacak. İşte salgın zamanı size gerçekten iyi haber. Salgın zamanı sizi sevindiren güzel bir haber. Ve bu konuda da gerçekten mutlu olduğumuz bir haber. Değerli izleyenler, tabii ki yorumlarınızı merak ediyorum. Bu konuda bin liralık bu desteğin sizleri mutlu edip etmediğini tabii ki merak ediyorum değerli izleyenler. Görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.